Herkese yeniden merhaba. Bu videomuzda ise şu gördüğünüz tüm veri tabanını birazdan sileceğiz ve buraya bir username adı altında bir tane daha tablo ekleyeceğiz ve artık kullanıcılarımızın username'leriyle birlikte de siteye girişlerini mümkün kılmaya çalışacağız. Çünkü sadece şu an e-mail ile giriliyor. Ve bu videomuzda geçen videoda yaptığımız bu profile kısmını şu an çalışmıyor. Bu kısmı şöyle düzenleyeceğiz ve bu profili kendi profilimizin link haline getireceğiz. Bu tasarımı yapacağız. Bakalım birlikte neler yapacağız bu anlamda. Öncelikle hemen koduma geliyorum ve php artisan migrate refresh diyeceğim burada. Refresh dediğim zaman bu fresh bizim tüm tablolarımızı temizleyen bir fresh. Şöyle bir gelelim bakalım. Şu an tablomuz ne alemde? Gördüğünüz gibi users tablosunda artık hiçbir şey yok. E-mail, ID ve name var. Şimdi ben burada bir tablo daha oluşturmak istiyorum. Bu tabloyu nasıl oluşturacağım? Önce onları size bir göstermek istiyorum. Şunları bir kapatalım. Burayı da kapatalım şöyle kısaca ve videomuza başlayalım. Öncelikle bizim register diye bir kontrolümüz var. Bakın bu app içerisinde, HTTP içerisinde, kontrol içerisinde burada bir register diye bir tane user controller var. Bu controller diyor ki ben senden aldığım isimleri bu şekilde name, email ve password olarak girmesini istiyor. Yani register olması için. Biz bunları arasında bir de username ekleyeceğiz. Şunu çoğaltıyorum e-mail'i ve ismini username yapıyorum. Bu username yaptıktan sonra bu şart olacak, e-mail olmayacak. Bunu silebiliriz. Şu şekilde max 255 olacak ve user'sa unique olacak. Tamam. Password dediğimiz kısma geldiğimizde duracak. Username'imiz burada validate eklemiş olduk bu şekilde. Bunu sonra burada validate'ini yaptıktan sonra user'da create diyerek bu username eklemesi lazım. O yüzden bu request işlemi için de buraya username adı altında request diyerek username ismini gönderiyorum. Bu şekilde user tablomda da bu şeyle bir tablo oluşmuş oluyor. Ve burada yapmam gereken işlemler bitiyor. Kod buraya geldi. Register'dan bunları yaptı. Nereye geldi? Models, değil mi? Model'e geldik ve burada fillable kısımda mail'den sonra ne ekliyorum? Username ekliyorum. Bu da ikinci aşama oldu. Biz demek ki veri tabanına tablo oluşturmak için bu iki aşama yapıyoruz. Sonra da ben bunları migrate ile çalışıyorum, değil mi? Migration yapıyorum. Ben bu migration yapısı ile birlikte bu users'ları çağırıyorum. O halde buraya gelip bu migration'ımızın içerisinde bakın burada create users diyerek zaten bir tablo oluşturuyor. Ben burada e-mail'in aynısını alırım ve bunu table string ismi de username derim. Ve bu da benim üçüncü aşamam olur. Ben 3 dosyada yaptığım değişiklikler ile birlikte sadece User'ı name'i tabloya dahil etmiş oldum. Peki biz bunları nerede giriyoruz? View ekranında giriyoruz. View ise burada. Bakın, Views'in içerisinde auth var. Auth'un içerisinde register. Register'da biz ne yapıyoruz? Bakın, şöyle gösterelim. İşte şu an çalışmıyor. Hemen çalıştıralım. PHP artisan serve diyelim. Şimdi burada açıldığında bu admin profile gitti. Hemen şuraya silelim. Login diyelim. Şimdi bakın, burada login'de bu var. Ben sign up dediğim zaman register'a geliyor. Register'da username var ama bunu username tablosu'dan almıyor. Nereden alıyor? Bakın, username diyoruz ama name'den alıyormuş. Biz bunu burada bu şekilde yazmışız. Çünkü username diye bir tablom yoktu. Ben de username'i name'e atamışım. O halde burada ne yapmamız lazım şimdi? Bu username'i alıp kopyalayalım ve yapıştıralım. Bu şekilde bunun ismine de name and surname, last name. Şöyle bu şekilde bir yazı yazdım. Hatta bu surname olsun. Şöyle surname. Ve ID'si name, type'ı name, name'i name, placeholder'ı no name, şöyle yazalım. Name and surname diye. Required autofocus. Tamam, burası oldu. Hemen bir gösterelim nasıl olduğunu. Bakın, name ve surname geldi ve burada artık ID'si name ve surname'e giden gerçekten name'i alıyor. Şimdi usernames'i ne yapacağız? Biz usernames adı altında ID'si artık username olan bir tablom var. Onu oluşturduğum için buralara ekleyebilirim. Bunlar geldiği zaman artık direkt bu username'e gelmesini istiyorum ki bu bizim neyimiz required. Yani ben buraya bir üye olmak için bu bilgileri vermem lazım. O yüzden burada girmesi lazım insanların, yoksa girmez kullanıcı. Hemen buraya geldim. Yakup Sari adı altında böyle ismi yazıyorum. Buraya username Jacob yazıyorum. E-mailimi şu şekilde sallayacağım. @gmail.com. Şifremi de hep sallayacağım. Sign me dedim ve burada ne dedi? Run migration <clears throat> komutunu çalıştırmadığını söyledi. Şu an bir çalıştıralım. Şöyle tabii ki yapmamız gereken bir şeydi. Onu yapmadık. Ctrl C diyerek burayı durduruyorum. PHP artisan migrate diyorum. Bu şekilde nothing migrate diyorum. Migrate iki nokta üst üste install dedim. Bunu dememiş olmam lazımdı. Şöyle refresh diyelim yeniden. Çok güzel. PHP artisan diyorum. Burada optimize diyelim. Sonra PHP artisan Serve diyerek de serverini ayağa kaldıralım. Şimdi yeniden bize register ekranı göndermesi gerekiyor. Evet, şu an gönderdi. Ve dedi ki ben dedi bu mail ile alakalı bir tane doğrulama istiyorum. Bizim doğrularımız nereye giriyordu? Mailtrap bunu yapmıştık. Mailtrap'e giriyordu. Mailtrap'e girdim. Bu adresi doğrula diyorum. Ve gördüğünüz gibi burada artık benim kullanıcım mevcut. Ve şöyle bir bakalım. Bu veri tabanına gelmiş mi? Evet. Yakup Sarı. E-mail, bakın username diye bir tablo geldi ve ismi de Jacob. Ve bu şekilde biz username'i ve birçok şeyi artık buraya böyle ekleyebiliriz anlamına geliyor. Tabii ki. Hemen profile gidiyorum. Profil kısmına geldiğimde ise beni ne bekliyor? Bakın name Yakup Sarı, e-mail. Buradaki yapıyı şimdi düzenleyeceğiz. Nasıl düzenleyeceğiz? Biz şuradaki profil almak istiyorum. Bakın app profile diye bir şey. Bu app profile nerede? Şurada bakalım. Burada. Şimdi bu kodları alacağız. Bu kodları alacağız ama tabii ki hepsini almayacağız. Şöyle bir yenileyelim burayı. <clears throat> Şöyle. Şimdi burada main diye bir tane dosyam olması lazım. Evet. Main burada başlıyor. Biz nereye almamız lazım? Şöyle bir bakalım. Biz şuradan Shy ismini bulalım. Burada Shy. Oraya değil. Şuraya. Shy ismini bul. Yanlış mı yazıyoruz? Yok, doğru yazıyoruz ama bulamadık. Doğruya da değiliz. Şurada arayacağız. Burada Shy ismini arayalım. Evet, burada geçiyormuş. Bunun row'u burada. Content body full burada. Evet, işte bu. Şimdi ben buradan bunu alacağım. Bunu alacağım. Sonra e-mail demiş. Bla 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 bla. Şuraya kadar almak istiyorum. Tamam. Bunu nasıl alıyoruz? Şöyle bir işlemimiz olacak. Bir dakika. Aynen. Şu row'u almak istiyorum sadece. Almışken de ne yapacağım? Şu ikisini de alacağım. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Row. Şöyle alalım. Tamamdır. Şimdi bu yapıyı geldim ve burada kullanacağım. Nerede? Profile kısmında kullanacağım. Nereye koyuyordum ben onları? Admin adı altında admin profile'e koyacaktım. Burada image var. Bunu değiştirmeyeceğim için buraya bir ctrl kc yapalım hemen. Ctrl kc yapalım.
Ve bu yapıyı buraya yapıştıralım. Şimdi ben burada şunları kullanacaktım. O yüzden bunları CTRL X yapıyorum. Bunları şuradan sonrasına koyuyorum. Evet. Şimdi profilimize gelelim ve bakalım nasıl bir değişiklik oldu. Basıyorum. Evet, istediğim yapı geldi. App profile, isim, soy isim. Buradaki resmimiz eksik. Evet, yapının hepsini kopyaladık. Şimdi burada biz ne yapalım? Buradaki resim gelmedi. Bu resmi getirmemiz için ne yapmamız lazım? Bir bakalım bunun kaynağına. Image profile.png adında bir tane image'imiz varmış. Bunu burada bulmaya çalışalım. Profile.png yani şu. Şimdi ben şuraya bir işaret koyalım. Bu işaret koyma burada yok. Tamam. Burası 50. satır. Ben buraya src şunu koyacağım. Bu benim resmim olacak. O yüzden bunu koymayı planlıyorum. Şu şekilde kopyalıyorum. 50. satırda src'ye bunu yapıştırıyorum. Şimdi bakalım nasıl bir değişiklik olacak. Evet, ben buraya geldim. Şimdi burada her şey yolunda gidiyor. Aşağısının hepsini getirdim. Silebiliriz ama durabilir. Bu bizim profilimiz olacağı için büyük bir profil olabilir. Şu kısımları düzenleyelim. Hemen bunları yapalım. Şimdi oradaki isimleri ne yapacağız? Bakın burada. Bu benim ismim değil. Şu şekilde yapımızı kuruyorduk. Ve ben buraya ne yazıyordum? Şu yukarıda yazmış olduğum, bakın admin data nerede o bizim name şu. Admin data'dan gelen name'i ben burada yazdırmak istiyorum. Evet, neredeydik? Şurası. Şuraya bunu yazdıracağız. Evet, bir deneyelim bakalım geldi mi? Yeniliyoruz. Bakın Yakup Sarı geldi. Sonra buraya işte mesleğimizi yazmamız gerekiyormuş. Meslek için de bir tane biz veri tabanı yeri oluşturmamız lazım. Ama bunları ben sonra şey yapmak istiyorum. Bunlar girerken zorun değil ya. İnsanlar profillerini doldurdukça bunlar da eklenmesi lazım olduğunu düşünüyorum. O yüzden bu şekilde kullanalım. Burada e-mail var. Protected demiş. Burada korumalı bir e-mail var. Şöyle yapalım. Buradaki maili silelim buradan. Sonra buradaki div'i kopyalayalım. Şunu CTRL KC yapalım. Buna gerek yok. Şurada bir daha yapıştıralım buraya. Bakalım nasıl gözüküyor şöyle. Evet, ikisi de böyle oldu. Bunun tabii ki text primary şu yapıdan burada username yazdıracağız. Bizim artık username'imiz var. Böyle bir checkup yazacak. Tamam. Sonra burada software engineer diyor. Buna username ekleyelim buraya.
Bunun bir user name olduğunu insanlar bilmeleri lazım. Text primary değil de bunu da şunu şöyle kaldıralım. Nasıl olacak? Evet, normal bir isim haline geldi. Belki şu an username burada gerekli mi? Checkup. Bunu bilmiyoruz ama yazdırmak için gözüksün. Şuraya bir tane buton koymak istiyorum. Bu buton da buraya bastığımız zaman birkaç tane buton geliyor aslında ama ben buraya kendi şeyi koymak istiyorum. Nedir? Edit Profile diye bir şey koymak istiyorum. Onun için de nereye gelmem lazım? Bakın buraya gelmiş olmam lazım. Burada bir tane drop down açmış. Bu drop down önüne ben bir tane buton koyacağım. Bu butonu da tercih edersiniz ki buradan bulmak istiyorum. Where is the button? Şöyle bakalım ona da. Geldik siteye. Burada butonları arıyoruz. Şöyle kapatalım. Neredeydi? Plugins olabilir. Burada da olabilir. Evet. Burada UI içerisinde button varmış. Onu alacağız. UI button. Burada bir tane button seçeceğiz. O da ne olsun? Bakalım. Yani şöyle default button dediği olabilir. Şöyle default button değil mi? Tamam, bu default button'ı bulduk. Default button. Ama bu hangisi tabii ki? Onu da şöyle bulacağız. Btn bu class adı altında bulmamız lazım. Şöyle bulduğumuzda aratalım biraz. Başka yok diyor. O zaman pardon. O zaman şunu yazalım. Default buttons'ı bulacağız. Default niye onun ismi yok? O zaman bu isimler buradan çekilmiyor. O çekilmiyorsa nerede bulabiliriz? Burası zaten aramamız gereken yer değildi. Gene yanlış yerde arıyormuşum. Default button. Bunu da büyük harf küçük harfe duyarlı yapalım. Şunu alalım işte ya. Çok uğraşmaya gerek yok. Bunu gelip burada kullanacağım. Nerede kullanacağım? Şu drop down'dan önce kullanmak istiyorum. Bir buraya yapıştıralım. Bakalım nasıl gözüküyor. Geldim siteye, yeniledim. Bakın burada default button diye gözüküyor. İşte bunun ismini default değil de extra yapalım hadi. Extra small button olsun.
Bu farenin de bir bende bir alıp veremediği var. Şunu buraya yapıştıralım ve edit profile diyeceğim. Bu şekilde yenilediğimde onu orada görmüş olacağız. Edit profile'ı. Bu sefer de çok küçük oldu. Bir bakalım. Bunu SM değil MD yapalım o zaman. Evet. Bu yapı güzel. Button primary button yeter. Yani edit profile'de böyle küçük bir şekilde durabilir. Ama buna ben ne veririm? Evet, margin 3 vermek yeterli olacaktır. Gördüğünüz gibi margin 3 verdiğimizde edit profile'ı bu şekilde kullanmış oluyoruz. Tabii ki bunun içerisinde tabii ki bir hemen A ile bir hrefleyelim. Bu butona basıldığı zaman olması gerekenleri. Bir şeyler yanlış oldu gene. Nerede yanlış yaptık? Şu yanlış. Tamam. Bunu da ne yapacağım? Şimdilik route'unu vereceğim. Bu route da bizi ne yapacak? Gerekli yerlere gönderecek. Bizim profile kısmımız şu an bu şekilde oldu. Bu profil isminde edit profile dediği zaman insanlar buraları düzenleyebileceği bir ekran açacağız. Ve de panellerimizi yapmaya devam edeceğiz. Bu şekilde bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.